Ben sporcu diyetisyeni Berk Tiryaki. Bugünkü konumuz yağ yakarken kas kaybı nasıl yaşamayız? Bilim büyüktür safsataya hoş geldiniz. Hadi başlayalım. Kas kaybı gerek sosyal medya, gerek internet, gerek televizyon, medyada insanlara korku salmak ve bu konuda korkup farklı yöntemlere başvurmalarını sağlamak için abartılan bir konu aslında. Fakat tabii ki genel insan mentalitesi her zaman daha kolaya yanaştığı için, yani 3 günde 5 kilo ver, bir haftada 10 kilo yağ yak gibi, tabii ki kas kaybı bu tip saçma sapan, yani safsata dediğimiz diyet türlerinde kısa sürede uzun periyotlar zamanınıza yani zarar verecek şeyler de tabii ki geçerli. Fakat kas kaybı normal sağlıklı beslenen bir bireyin nasıl yaşamayacağını şimdi size anlatacağım. Bu videodaki bütün araştırmaları, okuduğum makaleleri, bu videoyu hazırlarken ki araştırdığım, edindiğim bilgilerin hepsini açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan siz de kendiniz araştırabilirsiniz, bakabilirsiniz. Şimdi öncelikle birinci konuya gelelim. Safsata diyor ki intermittent fasting yapman lazım, ketojenik diyet yapman lazım, durmadan öğün yemen lazım. Bu tip 3-4 tane safsata var. Yani intermittent fasting yapman lazım, yağ yakıp kas kaybetmek istemiyorsan. Bu böyle bir şey yok. Yani tabii ki açlık senin growth hormonunu arttıracak, insülinin gün içerisinde daha stabil geçecek. Yani durmadan yemek yiyen adama göre kesinlikle fasting yapan önde. Evet, bu konuda hemfikiriz. Fakat fasting yapman lazım kas kaybetmemek için diye bir şey yok. İkinci safsata en çok konuşulan araştırmalarım sonucunda ketojenik diyet yapman lazım, ketosise girmen lazım. Arkadaşlar şunu size net bir şekilde söyleyeyim. Ketojenik diyeti çok bu konu üzerinde kafaya takmadıysan, çok büyük araştırmalar yapmadıysan veya bu işin eğitimini almadıysan yapamazsın. Eczaneden keton çubuğu, idrarından ketosis, tuvaletteki ketonlarını takip etme 21 gün. Yani en ufak bir meyve bile ketosisten çıkartacak seni. Dolayısıyla bu da biraz hikayeli bir beslenme. Yani normal bir sağlıklı yaşam birey için bunu da kenara bırakalım. Üçüncü konu en çok internette denk geldiğim, kas kaybetmek istemiyorsan steroid kullanman lazım. Şimdi böyle bir şey kesinlikle yok. Kas kaybı insanın lean muscle tissue'su, yani yağsız kas kütlesi kayıp olmaya çok açık bir kas, yani çok açık bir tür değil. Yani bu kolayca kaybedilen bir vücutta bir tissue değil yani. Bunu böyle kolayca hani yağ kütlesi gibi kaybedemezsiniz. Bunu kaybetmemek için ilk adım yüksek protein alımı. Bunun tersinde birisi bir şey anlatıyorsa direkt kapatın videoyu. Kadınsan da erkeksen de, erkeksen testosteron seviyen daha yüksek, daha şanslısın kas kaybı yaşamamak için. Kadınsan proteinli yüksek miktarda beslenmek zorundasın. Bu ne demek? Kilo çarpı 1, 1.2.
İkinci, hem erkek hem kadın için ağırlık egzersizi yapmak zorundasınız. Bu ne demek? Bir kardiyo değil. Yani yürüyorum ben zaten, koşuyorum ben, bisiklete biniyorum. Bu değil. Ağırlık kaldıracaksın. Bu ne demek? Bir fitness, bir vücut geliştirme, bir crossfit, bir pilates, ağırlıklı pilates, bunların hepsi bunun içerisine girer ama ağırlık kaldıracaksın. Üçüncü olarak hidrasyon. Ölçüme geliyor benim danışanlarım. Diyorum ki yani şimdi haftada bir görüşüyoruz danışanlarımla. Geçen hafta 38 kilo kas kütlen var. Bu hafta nasıl 36,5 olabilir? Hemen soruyorum. Dün ishal miydin? Evet hocam. Tamam. Adele içi su kaybı. Ölçüme gidiyor olabilirsiniz. Ölçümde kas kaybı, kas kaybettim hemen işte ne yapayım çabuk bir şey yapmalıyım moduna girmeyin. Adele içi su kaybı olabilir. Hemen hidrasyonunuzu düzenleyin. Kilo başı minimum 30 milim su içeceksin. Adeleye suyu çekeceksin. Ondan sonra haftaki ölçümde tık diye düzelir. Kas kaybı yaşamak kolay bir süreç değil dediğim gibi. Gidersin 3 günde 5 kilo verirsin. Her gün bir çorbayla beslenirsin. <clears throat> Saçma sapan detoks programlarına katılırsın. Yıllardır aldığın kiloları bir haftada vermeye çalışırsın. O zaman evet, yani senin için kas kaybı zaten yaşa. Yaşa ki aklın başına gelsin. Bir daha yapma bunları. Yani her gün bas bas bağırıyorum Instagram'da, YouTube'da, TikTok'ta elimden geldiğince. Bu bir kısa mesafe koşu değil, bu bir maraton. Bunu benimseyeceksin, bilimi benimseyeceksin. Altı dolu konuşmayan insanları takip etmeyeceksin ve kendi araştırmanı kendinde zamanı geldiğinde, eğer benden bir cevap bulamıyorsan başka inandığın bir insandan, bilimsel konuşan, datayla konuşan, veriyle konuşan bir insandan bunu bulamıyorsan kendin araştıracaksın. Öyle işte brokoli diyeti, yumurta diyeti, maydanoz diyeti, yoğurt diyeti, yoğurt kürüyle bir haftada 20 kilo ver. Çok güzel adeleni var ya, yani bütün hayat boyu kazandığın kas kütlesini içine edersin. Genel BMR'ın da aşağıya düşer. Bazal metabolizma hızın da düşer. Yani mahvolursun yani. Hiç gereksiz şeyler bunlar. Ben burada elimden geldiğince bugünden itibaren başlıyorum. Bilimin ışığında, yani bilim büyüktür safsata, başlığımız da bu. Elimden geldiğince bütün videolarda araştırmaları açıklama kısmına gömeceğim. Siz de yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum. Yorumlar kısmına bir dahaki videoların içerikli olur. Bu videonun hakkında aklınıza yatmayan bir şey olur. Dilediğiniz zaman sorun. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.